Kurye kılığına girmiş polis tarafından takip edildik, oynat bakalım.
Abi sen bizi takip mi ediyorsun? Harbi mi?
Niye?
Bilmiyorum
Motoru mu değiştirdin az önce? Az önce siyah motorla geliyordun değil mi?
sen bizi takip ediyorsun.
Tabii ben çıkmaz gittim istedim.
Takip ediyorsun değil mi abi? Polissin. Vallahi polissin.
Bilmiyorum abi sen kurye kılığına girmiş.
Gelme! Git! Git! Korkma oğlum, bir şey yapmayacağım.
Abi vallahi de sen işte bak bizi takip ediyor.
Olay yok dedi.
Biz de dönecek.
Biz de döneceğiz.
Sinyalimizi yaktık diye herhalde.
Sinyali yaptın, sinyal yap.
Valla ben peşimi söyledim.
Peki.
Sen polis misin abi?
Bana dedi.
Burak.
MİT'ten falan mısın abi?
He?
MİT'tensin değil mi? Doğru söyle abi. Kimseye söylemeyiz biz.
Abi sen polis kılığına, polissin.
Oğlum ben hiçbir yerde almıyorum amına koyayım. Gidip
Kurye kılığına girmiş polissin abi. Abi sen bizi takip ediyorsun. Bırakmıyor peşimizi ya. Gel tamam.
Bak ışık yandı gitmiyorsun.
<laughs> Tamam.
He?